Please subscribe.
Evet arkadaşlar, Karakter Kreatör'ün 5. dersimizde yine export seçeneklerine devam ediyoruz. Önceki videolarımda bahsettiğim gibi şu anları bunlara uygulama yapmanıza gerek yok. Sadece ne işe yaradığı hakkında bir fikriniz olması önemli. Bu dersimizde export seçeneklerinden FBX seçeneğini Blender için nasıl kullanacağımızı anlatacağım. Önce karakterimizi Blender formatında FBX olarak dışarı aktarıyoruz. Bir isim verdim. Kaydediyorum. Blender için export ettiğimiz karakterimizi Blender içerisine aktarmadan önce Karakter Creator için gerekli olan Blender Pipeline eklentisini Blender programımıza kurmamız gerekiyor. Bunun için Relation sitesinden Blender Pipeline eklentisinin linkini bulmamız lazım. Google aramaya yazarsanız sitenin linki direkt olarak karşınıza gelecektir. Burada bir download linki olması gerekiyor. Evet. Download linkine tıklayın. Linki tıkladığınızda GitHub sitesinde eklentinin bulunduğu sayfa açılacaktır. Burada kod kısmından download zip diyerek eklentiyi bilgisayarımıza kaydediyoruz. Daha sonra Blender programımızı açıyoruz arkadaşlar. Edit bölümünden ayarlara giriyoruz. Burada eklenti kısmından install butonuna basarak bilgisayarımıza indirdiğimiz zip dosyamızı buluyoruz. Evet, burada Blender Tools install diyoruz. Gördüğünüz gibi burada çıktı. Bu kutucuğu işaretleyerek eklentiyi aktif edebilirsiniz. Eğer bu kutucuk hiç çıkmıyorsa kurulumdan sonra Blender programınızı kapatıp tekrar açmanız yeterli. Büyük ihtimalle tekrar çıkacaktır. Eğer eklentiyi daha önceden kurduysanız veya daha sonradan güncellenip güncellemediğini kontrol etmek istiyorsanız eklentiyi genişletip alttaki Check Now butonuna basmanız yeterli. Eğer eklentinin yeni sürümü varsa bunu otomatik olarak güncelleyecektir. Evet, eklentimizi kurduktan sonra arkadaşlar burada ufak bir buton var. Burada CC3'e basarsanız Karakter Creator programımızdaki karakterlerimizi yönetmemiz için eklentinin özellikleri açılacaktır. Buradan Import karaktere basarak az önce Karakter Creator programından export ettiğimiz karakterimizi seçiyoruz. Evet, karakterimiz geldi arkadaşlar. Şuradan görüntüyü netleştirelim. Şu alanda olduğunda karakterimiz render edilmiş olacak. Evet, dersimiz Karakter Creator programı olduğu için sadece eklentiyle ilgili ufak bir şey göstereceğim. Örneğin şuradan Scene araçlarına girerseniz Gördüğünüz gibi karakterimizin ışıklandırmasını değiştirebiliriz. Bu dersimiz bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde export işlemlerine tekrar devam edeceğiz.